Bombayı kur ve patlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine dayanamadık. Bir video daha çektik. Bugüne iki videoyu sığdırdık hakikaten. Ama yok yani özlemişiz. Bayağıdır oynamadığım için özlemişim. O yüzden dedim ki bugüne dedim iki videoyu sığdıracağım. Kesinlikle sığdırmam lazım dedim. Şimdi bakalım bu sefer de favela'dayız sizlerle birlikte.
Bir kişi kaldı.
Abi kurun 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 gelir o zaten. Ben onu öldüreceğim dur.
Tam kafadan.
Üf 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 üf.
Gladio kazandı.
İşte tekrardan gösteriyoruz bazı marifetlerimizi. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Abi o değil de hakikaten şu oyunu benim bırakmamam gerekiyordu. Bıraktık, hata yaptık var ya, ne güzel oynuyordum. Şu an hep gitmiş yani yeteneklerimiz. Otur ona. Sen de gel. Oğlum ne yapıyorsun, aklımı aldın. O bombayı nereden attı? O yukarıdan attı değil mi? Ya senin ben var ya. Güzel taktik yaptı ama bana. İyi düşürdü beni. <laughs> Böyle verdik galiba. Ah sıkmasaydın iyiydi. O anlayamadı ki herhalde. Gidiyor bak. Oyunun sesini bir tık daha açacağım arkadaşlar. Rahatsız olmazsınız inşallah. Fazla anlayamıyorum sesleri. Ya hadi korkanın çocuğu olmaz. Bas, 20 saniye kalmış. Bas hadi. Bizim benziler zaten yukarı tam üstünde şu an. En üstünde bak şu an. Aynen oradan gelecek. Gel. Yok geri gitti. Bir de çamaşırhanede. A'ya kursa kuruyor yani şu an. %100 kuruyor bak. Git kur koş, 10 saniyen var.
Bomba kuruldu.
Aynen bir oradan çıkacak. Geldi. Zaman oyna zamana. Üstten çık vur. Eyvah öldü. Ah be, biraz daha dayansaydı var ya. Güzel olurdu biraz daha dayansaydı. Olsun, sağlık olsun, güzel oynadı.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Otur. Bu bombalar artık yok mu? Takipleri mi gitti? Ne oldu? Çık artık. Çık artık hadi. Yok harbi çıkmıyor. Oğlum çıksana. Dürbünü kapatsam çıkacak bak, iyi izle. Dürbünü kapatacağım, çıkacak.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Bu maç çekişmeli olacak.
Bir kişi kaldı.
Çok güzel bomba.
Gladio kazandı.
Nice. Nice bomba.
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada nice deyince aklıma geldi. Muhammed YT de oyuna dönmüş. Hoş gelmiş. Onunla birlikte ben de döndüm oyuna. Güzel oldu. Tam zamanında döndük yani. Buna otur artık.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel güzel, geçerli. Bu sefer bombayı oturtuyorum bak. O zaman içeride yok.
İki kişi, bir kişi kaldı. Üç kişi. Keskin Gladio kazandı.
O da headshot. O da headshot.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel. 7'ye 1 güzel. Güzel gidiyoruz. Bu maç güzel oldu. Eski Davut geri döndü arkadaşlar, evet. Şuradan bombamı tutuyorum bu sefer bak.
Bir kişi kaldı.
O benim hakkımdı. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Gladio kazandı.
Senin ben var ya, onun kafasına atacaktım ben. Sen ne yaptın? Geldi kilimi çaldı. Böyle bir şey olamaz ya.
Bombayı kur ve patlat.
İyi neyse, bir tane de asistimiz olsun. Bağırmayın gençler, bağırmayın. Sakin. Bizim çocuklar coşuyor.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Buralarda bir yerde ya büyük ihtimalle.
Gladio kazandı.
Güzel. Sağlam headshot.
Bombayı kur ve patlat.
Bu el taarruz çıkıyorum abi. Direkt basıyorum. Direkt basıyorum taarruz. Bakayım neler yapabileceğiz.
Tam kafadan. İki kişi, bir kişi kaldı. Kelle avcısı. Gladio kazandı.
Güzel.
Devre. Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
Şimdi peki bu maçın finalinde de bir Deagle ESM yok mu? Şöyle Deagle'la sağlam BS. Şuradan gelebilir mesela, bak bekle. Bir dakika. Abi çıksana çıksana ya. Çıksana ya. Gözünü seveyim çıksana ya. Kaçamadım da onun yüzünden bak. Geldi oturdu dibimde.
Gladio kazandı.
Son rahat nereden vurabiliriz? Çamaşır.
Bomba bölgelerini koru.
Ben gidiyorum çamaşıra. Şuradan bir bomba.
Tam kafadan.
Of. Of.
Bir kişi kaldı.
Of. Aman Allah'ım. Ne dedim ama ben size chat. Ne dedim size?
İki kişi.
Lan oğlum.
Gladio kazandı.
Dedim bir an vuramayacağım. Bizim oyuncu zannettim. Bak bu da böyle ya.
Maçı kazandın.
Bir an dedim bizim oyuncu bu herhalde. Eyvah eyvah. <laughs> Yemin ediyorum kafasında kırmızı yanmasa bizim oyuncu zannediyorum hala. Olsun. Güzel bir maç oldu. Elimize kolumuza sağlık. Bizim takımın da eline sağlık.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum ben videoyu. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bak sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Eğer güzel olursa hesabım böyle bakarım hani YouTube'da güzel bir gelişmemiz var. Beğeniler, abonelikler artıyor. O zaman ben video çekmeye devam edeceğim. Şunu da açalım. İki efsane geldi. Güzel. Boş olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.